Kırklareli'nde Gaziler Günü kutlandı. Kırklareli'nde on dokuz Eylül Gaziler Günü dolayısıyla tören düzenlendi.
Bu mirasın bir evladı olarak vatan için görev yaparken gazilik onuruna eriştim. Bugün huzurlarınızda bu yüce ünvan taşıyan bir gazi olarak bulunmaktan gurur duyuyorum. Gazilik yalnızca bir ünvan değil, milletimizin varoluş iradesinin sarsılmaz abidesidir. Biz gaziler, vatan için canlarını veren şehitlerimizin bize bıraktığı kutlu mirası taşıyan milletimizin şanlı duruşunu temsil eden neferleriyiz.
Gel geri, gel geri. Çok öndesin. Gel daha geri.